Ülkemizde yeşil bina adına uzmanlık kazanabileceğimiz kurumlarla karşılaşamıyoruz. Bu konuda öneriniz var mı?
Bina uzmanlığı diye bir uzmanlık dalı yok bence. Bu çok multidisipliner bir konu. Tıpkı Meral Hocam'ın da dediği gibi her konudan biraz anlamayı gerektiriyor. Biliyorsunuz yeşil bina sertifikasyonları sınavlarını geçenler kendilerini uzman diyorlar ama bunlar 2-3 saatlik sınavlar ve İngilizce bilenler için LEED, BREEAM gibi sınavları geçmek hiç zor değil. Ben YESTR diye İTÜ liderliğinde bir akademik grubun, ben de içindeydim o akademik grubun, bir kılavuz hazırlandı. Daha doğrusu birden fazla yeşil bina ve yerleşke kılavuzu ve yaza doğru artık binalar yeşil bina sertifikası almaya başlayacaklar. Ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın web sitesinden bu kılavuzlar indirilebiliyor. Benim tavsiyem mimar, mühendis, bu dallarda okuyan öğrencilerin bu kılavuzları indirmesi ve kendi kendilerine çalışmaları.